GCM Forex'ten herkese merhabalar. Haftanın dördüncü işlem günündeki makroekonomik gelişmeleri değerlendirdiğimizde küresel piyasaların gündeminde özellikle pariteler tarafındaki fiyat değişimlerinin tahvil faizleriyle birlikte öne çıktığını ifade edebiliriz. Dün Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın konuşmalarıyla birlikte Euro'da yukarı yönlü hareketler görmüştük dolar karşısında. Bu paralelde Euro dolar paritesinde de yükselişler izlendi. Kıtanın ortak para biriminin bugün de yükselişlerini sürdürdüğünü gördük Avrupa seansı içerisinde. Büyüme ve enflasyonun arttığı yönündeki görünüm Euro bölgesi tahvil faizlerini yükseltirken Euro'ya da yukarı yönlü hareketler için destek sağladı diyebiliriz. Son 6 yıldaki en büyük 3 günlük rallisini yaşıyor Euro dolar karşısında. Draghi dün tahvil alımlarının planlandığı gibi ilerleyeceği yönünde ifadeler kullanmıştı. Aynı zamanda Avrupa Merkez Bankası da enflasyon tahminini bu yıl için yükseltmişti. %0.0'dan %0.3'e çıkarmıştı. Alman 10 yıllık devlet tahvili faizlerinde Ekim 2014 seviyesine kadar bir yükseliş izledik. 1 Haziran'da bu oran %0.48 civarındayken bugün içerisinde %1'e kadar yaklaştığını görüyoruz. Hem tahvil piyasasındaki bu sert satış dalgası etkili olurken piyasalarda bir yandan da Yunanistan'a ilişkin gelişmeler yine gündemde yer almaya devam ediyor. Yaklaşık bir hafta öncesine göre değerlendirirsek Yunanistan'a ilişkin görünümün daha olumlu olduğunu ifade edebiliriz. En azından Yunanistan ve kreditörleri birbirleri arasında daha uyumlu bir şekilde çalışma sergiliyor gibi gözüküyorlar. Piyasalarda da bunun fiyatlamalarını aslında gördüğümüzü ifade edebiliriz. Önemli noktalar arasında piyasanın takip ettiği başlıklar arasında olduğunu belirtmekte fayda var. Bugün Avrupa Birliği Komisyon Başkanı Moscovici'nin değerlendirmeleri vardı ve Yunanistan konusunda bir anlaşmaya varacağımıza oldukça inanıyorum şeklinde cümleler kurdu. Yunanistan'ın borçlarını ödeyebilmesi için gerekli olan bir kurtarma planının gelecek taksidine ihtiyacı var. Bunun için de reform listesi üzerinde kreditörleriyle uzlaşmaya varması gerekiyor ki buna yönelik temaslar sürüyor. Özellikle bahsettiğimiz gibi Avrupa Birliği Komisyonu ve IMF yetkililerinden diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası yetkilileriyle birlikte sürdürülen bu temaslarda nispeten daha olumlu bir görünüm olduğunu ifade edebiliriz. Ancak endeksler tarafına baktığımızda Avrupa borsalarında bugün satışların etkili olduğunu görüyoruz. Özellikle tahvil piyasasındaki hareketlilik endişe yaratırken Yunanistan içinde artık piyasalar bir sonuç görmeyi bekliyor. 5 Haziran'da yani yarın IMF'ye yapması gereken bir ödemesi var. Yunanistan'ın bunu gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceği de bir merak konusu diyebiliriz. Tabii ki son değerlendirmelerden yine bahsederken Avrupa Birliği Komisyonu Sözcüsü'nün yakın zamanda Juncker, Tsipras ve Dijsselbloem'in yeniden bir buluşma yapacağını söyledi. Yani Hem Yunan yetkililer hem de kreditörlerin temsilcileri temaslarını sürdürecekler. Yunanistan ve kreditörler kurtarma anlaşmasında bazı önlemler ve anlaşmazlıklar konusunda hala daha fikir birliği sağlayabilmiş değiller. Ancak adımların atılmış olması ve daha umutlu olması, yetkililerin de bu yönde konuşması konuyu bir miktar daha iyimser tarafa çekiyor diyebiliriz. Önemli noktalar arasında olduğunda bunun belirtmekte fayda var tekrardan. Diğer taraftan dolar endeksi özellikle aşağı yönlü hareketlerini sürdürerek dikkat çekiyor diyebiliriz. Ancak burada bazı farklılaşmalar var. Bunların altını çizmek gerekiyor. Dün özellikle ISM imal olmayan PMI verisinin açıklanmasıyla birlikte Fed'in faiz artışına ilişkin görünümün dolar endeksinde aşağı yönlü bir baskı yaptığını gördük. Diğer taraftan seçim öncesinde dolar Türk lirası paritesini izlediğimizde dolar küresel piyasalarda değer kaybı yaşarken gelişmiş ülke para birimlerine karşı Türk lirası karşısındaysa yükseliş kaydetti. Bugün gün içerisinde de yukarı yönlü hareketlerin kurda izlendiğini ifade edebiliriz. 2.70-50 civarına kadar yükseldi dolar Türk lirası paritesi. Burada TL'deki bahsettiğimiz gibi yaklaşan seçimler öncesindeki kayıpların da etkili olduğunu ifade etmekte fayda var ki baktığımızda dolar hem euro hem sterlin karşısında bugün değer kaybeden bir görünüm içerisindeydi Avrupa seansı içerisinde. Hem Euro bölgesindeki gelişmeler hem de ABD tarafındaki görünüm bu konuyu destekliyor diyebiliriz. Tabii ki sadece pariteler tarafında değil, özellikle emtia piyasası içerisinde petrol fiyatları da dikkat çeken fiyat değişimleri sergiliyor. Genel çerçevede baskı altında olduğunu söyleyebiliriz petrol fiyatlarının ama bugün öğle saatlerinde ABD tipi ham petrolde yukarı yönlü bir miktar toparlanma eğilimi gördük. Fakat baktığımızda piyasalarda yarın petrol ihraç eden ülkeler örgütü yani OPEC'in bir toplantısı olacak ve günlük üretim tavanına ilişkin bir karar açıklanacak. Burada daha önce yapılan açıklamalara göre iki seçenek masada olacak. Ya 30 milyon günlük varil üretimi sabit tutulacak ya da arttırılacak. Büyük ihtimalle piyasa beklentilerinde değerlendirdiğimizde bir değişiklik olmasının beklenmediğini görüyoruz. Ancak söz ettiğimiz gibi bu seçenekler arasında günlük üretim miktarının arttırılacağı yönünde bir seçeneğin de yer alıyor olması baskı yapan temel unsurlar arasında yer aldı petrol fiyatları tarafında. Bununla birlikte günün devamında bu gündem başlıkları arasında yine önemli veri akışının bizi beklediğini ifade edebiliriz. Öncelikle saat 14'te para politikasında herhangi bir değişiklik yapmasının beklenmediği İngiltere Merkez Bankası'nın beyanatını göreceğiz. Toplam varlık alımı parasal genişlemesinde ve politika faiz oranında bir değişiklik beklenmiyor İngiltere cephesinde. Saat 15.30'da ise istihdam piyasasına yönelik rakamları göreceğiz ABD tarafından.
Özellikle yarın açıklanacak kritik tarım dışı istihdam değişimi verisi öncesinde bu rakamlar dolar tarafında sert fiyat değişimlerinin izlenmesine neden olabilir. İstihdam talepleri verisine baktığımızda geride kalan hafta 280 bin Amerikalının işsizlik haklarından yararlanmak için başvuruda bulunmuş olmasının beklendiğini görüyoruz. Bu rakamın altında olumlu ya da üzerinde olumsuz gerçekleşecek rakamlar Fed'in faiz artış zamanlamasına ilişkin beklentilerin fiyatlanmasıyla birlikte dolarda değişimlere yol açabilir. Saat 17'de ise Kanada tarafından gelecek UAPMI verisini göreceğiz. İlgili para biriminde etkili olabileceği için önem derecesi yüksek veriler arasında yer aldığı için yakından izlenecek datalar arasında diyebiliriz. Saat 17.30'da doğalgaz stokları, 19'da ise Federal Açık Piyasa Komitesi üyelerinden, yönetim kurulu üyelerinden Tarullo'nun bir konuşma yapması bekleniyor. Genel çerçevede Tarullo, Fed'in Amerika Merkez Bankası'nın para politikalarına üzerinde çok fazla değerlendirme yapmayan bir üye diyebiliriz. Ancak yine para politikasına ilişkin tabii ki olası değerlendirmeleri varlık fiyatlarında doları da etkileyeceği için yönü belirleyebilir. Genel çerçevede gün içerisinde öne çıkan makroekonomik gelişmeleri ve piyasa beklentilerini bu şekilde özetleyebiliriz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.